Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de Erangel atacağız arkadaşlar. Rütbesi tamamı olup arkadaşlar bildiğiniz gibi ben Livik veya Nus atıyorum. Nus'u bir defa attım. Livik'i ben bayağı bir attım. Şimdi arkadaşlar bir uzun harita atayım dedim. Daha çok kill alırız diye Erangel atacağım arkadaşlar. İnşallah daha çok kill alırız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hazırsanız videomuza geçelim. Evet abi, şu an oyunumuza geçtik. Lobide bekleme alanındayız. Böyle görmüş olduğunuz gibi çok kişiler var yani. Bayağı bir 100 falan var yani. Evet, o bizim beklediğimiz şey. Oğlum çok iyi lan. Cidden çok beğendim ben bunu. Bu işte animasyon neyse. Onun tek yer varmış lan. Unuttum. Oğlum şu anda bayağı iyi oynamamız lazım. Oğlum yeni uyandım lan. Nasıl iyi oynuyor? Bir dakika, böyle yetişiriz, yetişiriz, yetişiriz. Evet, bizim bölgeye atlayalım biz. Zaten herkes oraya atlayacak. 19, 20 kişi var arkadaşlar. 20 kişi var. Artıyor. Yani artar ya büyük ihtimal. Hadi. Aa, okey. Oğlum son mermi. Güzel öldürdük. O adamda silah var diye biliyordum ama silah yokmuş arkadaşlar. Burada geri sarma bıçağı var. Ha şunlara bomba da var. Çok güzel, çok güzel. Birinci kilimize rahat bir şey. <laughs> Adamın arkasına ışınlandı. Oğlum ben bunu kim 4x taktı buna? Adam. Oğlum şu an 3 kill aldık lan. Adam var. Biraz ses kasamıyorum, bir sus. Şu arkadaki şey. Evet arkadaşlar, şu an fight'ın içindeyiz. Birisi oradan geçti gibi. İstiyorsan çık.
Şimdi bu ne arkadaşlar? Bu ne? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Of! Uykulu uykulu. Son anda veriyor bir de sesi ya. Son anda veriyor ya. Bir yere gidiyorsa adam orada bekliyor. Ses de vermiyor. Son anda veriyor. Tam bıçağı elime alacağım. MS de var 32. 50 falan çıkıyor yani adam. 20'de sabit değil. Değişken. Tam elime bıçağı aldığım gibi vurdu. Tam elime bak. Bıçak keşke süresiz olsaydı ya. Şey yapacaktım. Bu taktik var ya. Tam canını azaldığında çekiyorsun, bir şey yapıyorsun. Canı fırlıyor. Bu çok loot vardı. Çok. Buraya da umarım adam gelmez. M24 var. Kilimi çalma. Tamam. Şu yukarıdakinin şey loot'unu aldım. M24'ü almayacağım. Benim kafam nerede lan? Kafama bir şey takmıştım. Nerede? O bir an adam sandım. Korktum bak. Nereden sıktı? Tak bakayım. Neredesin sen? Tamam, botu öldürdük de oradan biri sıktı gibi.
Benim daha lootum tam değil ya. Şuna arkaya doğru izle. Allah belanı vermesin seni. Belli etti ya. Harbiden yerimizi belli etti şu an arkadaş. Yerimizi belli etti ya. Bu adamdan şüpheleniyorum ben. Şu loot'u al. Tamam. Olur lan, olmadı. Neredesin? Ya bu botlar da bir şey olmaya başladı ha. Gel şuraya. Gelmiyor değil mi? Oha lan. Bir dakika, açık mı? Bir iki kim saçmamış. Tam botmuş. 8 kill. Sen daha bot. Aga bu botlar da var ya. Bir düz yürüyor. Bir bakacağım, bir düz yürüyor mu? Orada ben neden bekledim biliyor musun? Bu botlar tam sıkacakken sağ yapıyor ya. O yüzden. Harbiden botlar değişik.
Girmiş buraya. Bak bak bak. Buraya da gelmiş. Abi adam akıllı bir loot bir şey yok mu ya? Bu şu an üstündeki loot iyi de. Ben yani böyle bilmiyorum. Oğlum biz geldiğimiz yere bir daha geldik lan. Çok saçma. Gerçek mi o? Gerçek değil. Oğlum adam akıllı. Al al al. Tamam 10. kill okey. Derken yine bizi ifşa eden o elemanlar. MK mutant var da. Almayacağım, oyunun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. 357'yi ben öldürmemiş miydim? Neyse. Bizim acilen videoyu bitirmemiz lazım. Umarım birinci oluruz da. Aha. Arabama geldik. Desen dedim bu birader. Neyse bana ne ondan.
Aa, geldiğimiz yere bak. Şu kişi sayısına bakalım mı? İki bak, bir kişi daha var, niye çarpıyor? Hayır, anlamıyorum. O araba. Oğlum siz pusmaktan ne yapıyorsunuz lan? Cöhtede bu da pusuyor. Ben oradan gidiyorum, tamam mı? Bak kişi sesine bakacakken bir çarpıyor. Bu beleşçi de. Ve bakıyor, bak bak bakıyor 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 bakıyor. Bakıyor. Şimdi vuruyor. Abi lütfen oyuncuyu izle. Lütfen oyuncuyu izle. İzleme var mı? Bak. Araba çarpa çarpa. Nasıl çarpmayı beceriyor lan o araba? Kişi sesine bakacağım, bak bekle. Lan kişi sayısına bakmaya gidiyorum. Araba çarpıyor ya. Ah! Geriye gidiyorum, bir daha çarpıyor. Videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <coughs> O zaman arkadaşlar görüşmek üzere.